Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi dört tane kuvvetimiz var. dört tane kuvvetimiz var. seksen Newton, yüz Newton, elli Newton ve yirmi beş Newton. O noktasına göre bileşke momentini belirle diyoruz. Burada arkadaşlar toplam neyi bulmak istiyorum? O noktasına göre bileşke moment ve saat yönünün tersini de pozitif alıyorum. Bu saat yönüne tersini pozitif alıyorum gibi ifadeleri de sınavda gösteriniz. Bunların üstüne basacağım arkadaşlar. Neyi bulacağım ben? Toplam F çarpı D'yi bulacağım. Güzel. Şimdi toplam M R O için, toplam şöyle M R O için ne diyeceğim? seksene bakıyorum arkadaşlar. O noktasına göre seksen yazdım. Daha doğrusu bu hangi yönde çeviriyor? Saat yönünün ter, saat yönünde çeviriyor. Eksi seksen demem lazım. O yüzden şöyle eksi seksen. Dikkat edelim. Skalerlerde böyle yönlere dikkat etmekte fayda var. Vektörellerde zaten vektörel çarpım yapılacağı için kendiliğinden eksi çıkacaktır. Göreceğiz onları. Çarpı dik uzaklığım ne kadar? Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dik olarak uygulanıyor. Burada soruda vermesi lazım. Ama zaten belli. Yani seksen Newton şuraya dik şekilde uygulanıyor vesaire vesaire gibi sonuçlar verilir. Ama zaten burada benim ne demek istediğimi e, anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eksi seksen çarpı iki metre dedim. Baktığım zaman elli Newton. elli Newton ne yönde çeviriyor arkadaşlar? Bunu yine O noktası böyle sol kaleminizi soldan tutun, aşağıdan bastırın. Ne yönde çeviriyor? Saat yönünde çeviriyor. elli Newton da saat yönünde çevirir. O yüzden eksi elli dik uzaklığına baktım arkadaşlar. Bunun dik uzaklığı ne kadar? Şimdi bana zaten şuradan dört metre gelecek. Bakın şuradan dört metre geldi. Bana bir de şu uzaklık da lazım. Bu uzaklığı bulmak için baktığım zaman burada otuz altmış doksan üçgeni var. otuz altmış doksan üçgeni var ve doksan karşısı üç olarak verilmiş. O zaman otuzun pardon burada altmışın karşısı ne olur? altmışın karşısı şöyle yazalım arkadaşlar. elli dört artı burası sinüs kosinüs otuz diyebilirim. üç çarpı kosinüs otuz diyebilirim arkadaşlar. üç çarpı kosinüs otuz dedim. Bir deneyim var. yirmi beş Newton'lık kuvvetim var. yirmi beş Newton ne yönde çeviriyor? Gördüğünüz gibi saat yönünün tersinde. Artı yirmi beş çarpı baktığım zaman burada da ne diyeceğim? üç çarpı sinüs otuz diyeceğim. yüz Newton'lık kuvvet burada baktığım zaman bir moment yaratmıyor. Çünkü O noktasıyla aynı eksende herhangi bir dik uzaklık yok arkadaşlar. Şöyle dön, burada aynı eksende olanlar moment yaratmıyor olduğunu bu sorudan da e, görmüş olduk. Direkt toplam M R O'yu yazabilirim. M R O eşittir eksi üç yüz altmış beş nokta sekiz yüz bir Newton çarpı metre. Yani saat yönünde dönüyormuş toplamda bu e, sistemimiz.